Merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından Fikopedia'ya hoş geldiniz. Bugünkü videoda para nedir, özellikleri nelerdir, işlevleri ve geçmişten bugüne nasıl kullandığı konularına değineceğiz. Hepimiz hayatımızın büyük bir kısmını para kazanmak, biriktirmek, harcamak veya yatırım yapmak için çalışıyoruz. Ama hiç düşündünüz mü? Bu para dediğimiz şey aslında nedir? Sonuçta elimizde sadece bir kağıt parçası var. Üzerinde bir yüz, bir de bina resmi. Peki bu kağıt parçası nasıl oluyor da bize bir şeylerin satın alma imkanı sağlıyor? Öncelikle paranın üç ana işlevinden bahsedelim. Birinci işlevi değer saklama aracı. Para bir değer saklama aracı olarak işlev görür. Örneğin bugün çalışarak yüz lira kazandınız. Bu parayı hemen harcamanız gerekmez. Çünkü zamanla çürümez ya da bozulmaz. Örneğin para yerine balıkla ödediğinizi düşünün. Bu durumda balık bir süre sonra bozulacaktır. Ancak para zaman içinde değerini korur ve istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İkinci işlevi ise hesap birimi. Para bir değer ölçüm birimidir. Bir malın ya da hizmetin ne kadar değerli olduğunu belirlemek için kullanılır. Örneğin bir araba almak istediğinizi düşünün. Arabanın fiyatını yirmi bin T L olarak ifade etmek çok kolaydır. Ancak bu değeri yirmi iPhone olarak ifade etmeye çalışırsanız işler karmaşık hale gelir. Paranın bu hesap birimi işlevi alım-satım işlemlerini kolaylaştırır. Paranın üçüncü ve son işlevi ise değişim aracıdır. Para değişim aracı olarak en temel işlevini yerine getirir. Günlük ihtiyaçlarımızı satın almak için kullanırız. Örneğin bir markete gittiğinizde paranızla aldığınız ürünler için ödeme yapacağınızdan eminsinizdir. Bu güven ve kabul edilebilirlik paranın değişim aracı olarak işlevini tanımlar. Eskiden insanlar para yerine değerli ya da işe yarar nesneleri değiş tokuş ederek ticaret yaparlardı. Bu nesneler emtia para olarak adlandırılır ve genellikle toplumun ihtiyaçlarına uygun, herkesin kabul edebileceği şeyler olurdu. Örneğin tuz çok değerliydi. Çünkü hem yemeklerin korunmasında hem de tatlandırılmasında kullanılıyordu. Deniz kabukları belirli bölgelerdeki kabileler arasında yaygın bir değişim aracıydı. Çünkü hem güzel hem de nadirdi. Ayrıca hayvanlar, özellikle büyükbaş hayvanlar ticarette yaygın bir değer ölçüsüydü. Ancak bu sistem taşınabilirlik ve bölünebilirlik gibi sorunlar nedeniyle zorluklar yaratıyordu. Bir ineği küçük parçalara bölüp takas etmek zordu ve bu da ticaretin verimliliğini düşürüyordu. Zamanla emtia para yerine temsili para kullanılmaya başlandı. Bu sistemde fiziksel bir değer taşıyan, örneğin altın veya gümüş gibi paralar bir yerde saklanıyor, buna karşılık insanların yanında taşıyabileceği daha hafif ve pratik sertifikalar veriliyordu. Bu sertifikalar altın veya gümüş gibi değerli metallerle değiştirilebilirdi. Örneğin bir sertifikanız varsa bankaya gidip bunun karşılığında altın alabiliyordunuz. Bu ticareti hem hızlandırdı hem de daha güvenli hale getirdi. Çünkü insanlar ellerinde fiziksel altın veya gümüş taşımak zorunda kalmıyordu. Ancak bu sistem de yirminci yüzyılda değişti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında dönemin A B D Başkanı Richard Nixon, doların altın standardından çıkarılacağını duyurdu. Bu, paranın değerinin artık fiziksel bir varlığa bağlı olmadığı anlamına geliyordu.
Altın standardı döneminde her bir dolar belirli bir miktar altında destekleniyordu. Ancak Nixon ekonomik ve politik nedenlerle bu bağı ortadan kaldırarak bizi itibari para dönemine geçirdi. İtibari para, Latince'de bırak öyle olsun anlamına gelen fiat kelimesinden gelir. Bu, hükümetin yetkisiyle bir paranın değerli kabul edildiği bir sistemi ifade eder. Yani bir kağıt parçasının değerli olmasının tek nedeni hükümetin bu para değerli demesidir. Bu sistem devletlerin ekonomik politikaları üzerinde daha fazla esneklik sağlamasına olanak tanıdı. Ancak aynı zamanda kontrolsüz para basımına ve enflasyona karşı daha savunmasız hale getirdi. Bugün kullandığımız kağıt paralar bu itibarı para sisteminin bir parçasıdır. Bu paralar fiziksel bir emtiaya dayanmadan tamamen toplumun ve hükümetin onlara yüklediği güvenle işlem görür. Ancak bu sistemin tartışmalı yanları da vardır. Örneğin sınırsız para basımı enflasyonu artırabilir ve paranın alım gücünü düşürebilir. Bunun sonucu olarak bazı insanlar ve ülkeler yeniden fiziksel emtialara yönelmeyi bir çözüm olarak görmektedir. Bu fiziksel emtialar altın ve gümüşün yanı sıra Bitcoin ve dijital varlıklar bile olabilir. Bu geçiş paranın tarihsel evriminde büyük bir dönüm noktasıdır ve modern ekonomik sistemlerin temelini oluşturur. Son olarak paranın para olarak kabul edebilmesi için sahip olması gereken altı temel özelliğe bakalım. Birinci özellik dayanıklılık. Para fiziksel olarak dayanıklı olmalıdır. Örneğin balık veya mısır gibi bozulabilen ürünler para olarak kullanışlı değildir. İkinci özellik taşınabilirlik. Para kolayca taşınabilir olmalıdır. Örneğin bir inek para birimi olarak pratik değildir. Çünkü taşıması zordur. Bir diğer özellik ise para daha küçük birimlere ayrılabilir olmalıdır. Örneğin bir ineği bölmek pratik değildir. Ancak para farklı değerlerdeki banknotlar ve bozuk paralarla kolayca bölünebilir. Birlikteşlik, paranın her birimi aynı olmalıdır. Örneğin her banknotun boyutu, ağırlığı veya şekli hemen hemen aynı olmalıdır. Beşinci özellik sınırlı arz. Para sınırlı bir kaynağa sahip olmalıdır. Eğer sınırsız miktarda üretilebilirse bu enflasyona yol açar ve değerini kaybeder. Altıncı ve son özelliğimiz ise para geniş bir kesim tarafından kabul edilmelidir. Örneğin bir markette paranızın geçerli olduğuna emin olabilirsiniz. Ancak ineklerle ödeme yapmaya çalışırsanız bu kabul edilmeyecektir. Sonuç olarak para aslında bir oyun gibidir. Şu anki sistemde bu kağıt parçalarını elde etmeyi öğrenmek zorundayız. Ve gelin son olarak dünyadaki en değerli beş para birimine göz atalım. Para birimlerinin değeri, ülkelerin ekonomik gücü, dış ticaret dengesi ve para biriminin arz talep durumu gibi birçok faktöre bağlıdır. Dolayısıyla iki bin yirmi beş itibariyle dünyada kullanılan en değerli beş para birimi özellikleri şöyle şekilleniyor. Birincisi Kuveyt dinarı. Kuveyt dinarı dünyada en yüksek değere sahip para birimidir. bin dokuz yüz altmış bir yılında kullanılmaya başlanan Kuveyt dinarı, Kuveyt'in büyük petrol rezervlerinden kaynaklanan güçlü ekonomisi sayesinde bu konumunu korumaktadır. Kuveyt'in ithal mallar ve hizmetler için sabit bir talebi olduğu gibi petrol ihracatı ülkeye büyük miktarda döviz kazandırmaktadır. Bu durum dinarı uluslararası piyasalarda çok değerli hale getirmiştir. İkinci olarak Bahreyn dinarı. Küçük bir ada ülkesi olan Bahreyn'in resmi para birimidir. Bahreyn ekonomisi büyük ölçüde petrol ve finansal hizmetlere dayanır. Sabit döviz kuru politikası nedeniyle Bahreyn dinarı A B D dolarına karşı oldukça istikrarlıdır ve değerini korumaktadır.
Üçüncü olarak Umman Riyali. Körfez ülkelerinin bir başka güçlü para birimidir. Umman ekonomisi de büyük ölçüde petrole dayanır. Ancak hükümetin ekonomik çeşitlendirme çabaları para birimini desteklemiştir. Ayrıca Umman Riyali'nin değeri A B D dolarına karşı sabitlenmiş bir kur politikası ile istikrarlı tutulmaktadır. Ürdün dinarı, coğrafi olarak petrol kaynaklarına sahip bir ülke olmamasına rağmen sabit döviz kuru politikası nedeniyle güçlü bir para birimi olarak dikkat çekmektedir. Ürdün hükümeti, dinarın değerini korumak için döviz rezervlerini ve finansal sistemini dikkatle yönetmektedir. Ve son olarak İngiliz sterlini, dünyanın en eski ve en prestijli para birimlerinden birisidir. Büyük Britanya'nın güçlü finansal altyapısı, Londra'nın bir finans merkezi olması ve uluslararası ticarette yaygın olarak kullanılması sterlinin değerini yüksek tutmaktadır. Ayrıca sterlinin uluslararası rezerv para birimi olarak da kabul görmesi de önemlidir. Bu para birimlerinin ortak özelliklerinden biri güçlü bir ekonomik altyapıya ve istikrarlı bir siyasi yapıya sahip olmalarıdır. Ayrıca petrol gibi stratejik kaynakların ihracatı veya finans sektöründe önemli bir yer edinmeleri bu para birimlerinin değerini arttırmaktadır. Para birimlerinin değeri zaman içinde ekonomik ve siyasi faktörlere bağlı olarak değişebilir. Ancak bu para birimlerinin güçlü temelleri uluslararası piyasalarda yüksek bir değere sahip olmalarını sağlamaktadır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdilik hoşça kalın.